Evet, bugün ileri Farsça metin okuma derslerinin ikincisini yapmak istiyorum. Deutsche Welle <clears throat> gazetesinin Türkiye hakkındaki bir haberi üzerinde duralım. Reuters haber ajansı Du diplomat İrani der katl Mesud Mevlevi der Türkiye nakş daştend. Evet, Deutsche Welle gazetesinde şu haber var. Reuters manşet atmış. Mesut Mevlevi'nin öldürülmesinde iki İranlı diplomatın Türkiye'de öldürülmesinde, Mesut Mevlevi'nin Türkiye'de öldürülmesinde iki İranlı diplomatın rolleri var, parmağı var. Daha güzel bir çeviri olur. Evet, demek ki burada iki İranlı diplomatın bir Mesut Mevlevi denen bir adamın öldürülmesi hakkında bir haber. Evet, Habergozariye Reuters, Reuters haber ajansı Ez nexşê du diplomatê İranî der qetlê Mesut Mevlevi Verdencani der İstanbul. Şuraya kadar Mesut Mevlevi Verdencani'nin İstanbul'da öldürülmesinde iki İranlı diplomatın rollerinden haber dade est, haber veriyor, haber vermektedir. Kim? Habergozariye Reuters, Reuters haber ajansı. Bunu şu şekilde çevirmemiz daha mantıklı olur. Reuters haber ajansı Mesut Mevlevi Verdencani'nin İstanbul'da öldürülmesinde iki İranlı diplomatın rolünü haber vermektedir. Tahkikat polisi Türkiye derbare pervende katli inferd evet idame daret. Tahkikat polisi Türkiye Türkiye polisinin araştırmaları derbare pervende katli inferd bu kişinin öldürülme davası hakkındaki Türkiye polisinin araştırmaları idame daret devam etmektedir.
این دو دیپلمات ایرانی, bu iki İranlı diplomat, mesul icraye bernameye katl Mesud Mevlevi budend. Evet, bu iki İranlı diplomat Mesut Mevlevi'nin öldürülme olayının icrasında sorumludurlar. Evet, mesul budend, sorumludurlar diye haber yapmakta. Evet, burada bir Türk polisinin görüntüsü var. Biz devam edelim. Ez katl Mesud Mevlevi Berdencani, Mesud Mevlevi Berdencani'nin öldürülmesinden biş ez çahar mah mi gozaret, 4 aydan fazla geçmiştir. Ruze çardeyi November sale gozaşte miladi. Evet. November İngilizce'deki Kasım ayı olması gerekiyor. Evet, geçen miladi yılın 14 Kasım günü Mesut Mevlevi der Hayaban-ı Şişli, Mesut Mevlevi Şişli Caddesi'nde vakı der merkezi şehri İstanbul. Evet, o Şişli Caddesi İstanbul şehrinin merkezinde bulunan Şişli Caddesi'nde Mesut Mevlevi der eseri isabeti golule be katl resid. Evet, der eseri sebebiyle isabeti gulule, mermi isabet etmesi sebebiyle be katl resid öldürüldü. Eknun bugün Habergozari Reuters, bugün Reuters haber ajansı be nakl ez du memur emniyeti Türkiye, iki Türk emniyet polisinin memurunun nakletmesiyle, evet, gozarişi ye ihtisasi, özel bir haber, özel bir rapor. Derbare katle Mesut Mevlevi, Mesut Mevlevi'nin öldürülmesi hakkında özel bir haber münteşir kerde est, yayınlamıştır. Evet.
Bunu nasıl yayınlıyor? Türkiye Emniyetinden iki memura dayandırarak özel bir haber ne hakkında? Mesut Mevlevi'nin öldürülmesi hakkında yayınlıyor. Kim? Reuters Haber Ajansı. Der gozariş Reuters amade est ki Reuters Haber Ajansı'nda şunlar nakledilmiştir ki, evet, ne nakledilmiş? Katli Mesut Mevlevi Verdencani, Mesut Mevlevi Verdencani'nin öldürülmesi به destur ve ba hidayet du diplomat İrani der Türkiye. Evet. Türkiye'deki iki İranlı diplomatın öncülüğünde ve emriyle, o iki diplomatın hem emir vermesinde hem de öncülüğünde, rehberliğinde suret girifte est, gerçekleşmiştir. İn du nefer der şumar a'zay konsolosgiri Cumhuriye İslami der İstanbul bude. Evet, bu bahsettiği iki kişi neymiş? İstanbul'da İran İslam Cumhuriyeti Konsolosluğu'nun üyelerinden sayılan bu iki kişi, evet, <clears throat> pasaporte diplomatik daştend, aynı zamanda diplomatik pasaport sahibidirler bu iki kişi. Deutsche Welle Farsi ra der Instagram dombal konit. Evet, bu bir reklam. Farsça Deutsche Welle web sitesini Instagram'dan takip edin diye bir reklam konmuş araya. Biz devam edelim. Habergozariye Reuters der idame gozariş khud. Evet, Reuters haber ajansı diyor ki haberinin devamında nivişte est ki, yazmıştır ki, ne yazmış? İntişar gozariş polisi Türkiye, Türkiye polisinin yaymasıyla, bu haberi yaymasıyla ne hakkındaki haber devamı gelecek? Der irtibat alakası ba nakş-ı Cumhuriye İslami der mecray katl Mesut Mevlevi. Evet, Mesut Mevlevi'nin öldürülmesindeki mecrası, bunu yine rol diye çevirebiliriz aslında. Rolü, Mesut Mevlevi'nin öldürülmesindeki İran İslam Cumhuriyeti'nin irtibatı ve rolü hakkında mitavaned ber münasebet diplomatikiye İran ve Türkiye tesir nehed, İran ve Türkiye'nin diplomatik ilişkileri üzerinde etki yaratabilir diyor. Bunu şu şekilde toparlayabiliriz. Reuters haber ajansının haberinde şu yazılmıştır. Türk polisinin İran İslam Cumhuriyeti'nin Mesut Mevlevi'nin öldürülmesi olayındaki rolü üzerindeki raporu yayınlamasıyla İran İslam Cumhuriyeti ve Türkiye arasındaki diplomatik ilişkiler etkilenebilir şeklinde biz bunu çevirebiliriz. Evet. Gozariş Polis Türkiye bir ara başlık var. Polis Türkiye 2 hafta piş gozarişi derbare pervende katl Mesut Mevlevi münteşir kerde est. Evet. Türkiye polisi 2 hafta önce Mesut Mevlevi'nin öldürülmesi hakkındaki raporu yayınlamıştır. Der in gozariş, bu raporda be faaliyethaye u der irtibat ba emniyet sayberi der Vezaret-i Defa-i Cumhuriyeti İslami işaret şode. Evet, bu raporda onun İran İslam Cumhuriyeti Savunma Bakanlığı'nın siber güvenlik birimiyle ilişkileri, evet, işaret şode est, işaret edilmektedir. Yani Mesut Mevlevi'nin İran İslam Cumhuriyeti Savunma Bakanlığı'nın siber güvenlik birimiyle ilişkili olduğu konusu işaret edilmektedir. Efsun Beran buna ek olarak der gozariş polisi Türkiye amade est ki <clears throat> Türk polisinin raporunda şunlar yer almaktadır. Şunlar yer alıyor ki Mesut Mevlevi der devre-i ikamet-i yeksale hud der Türkiye, Türkiye'deki bir yıllık ikamet devresinde Mesut Mevlevi ne yapmış? İzharat-ı tond, evet, keskin beyanlar ve intikat amizi ve eleştiriler. Aleyhi rehberan ve mesulani Cumhuriyet İslami, İran İslam Cumhuriyeti'nin sorumluları ve liderleri aleyhine keskin beyanatlar ve eleştiriler münteşir kerde est, yayınlamıştır Mesut Mevlevi. Habergozari Reuters der idame gozarişi hud, evet, Reuters haber ajansı haberin devamında به posti که Mesut Mevlevi der mah Out, şu parantez içindeki bir şey, bir cümle. Evet, Reuters haber ajansının haberinin devamında ne diyor? به posti که Mesut Mevlevi der mah Out der irtibat ba Sipah-ı Pasdaran münteşir kerde bud. Evet, perdahte est. Şimdi iç içe girmiş iki tane cümle var. به posti که Mesut Mevlevi der mah Out perdahte est. Evet, Mesut Mevlevi'nin Ağustos ayında yazdığı yazıda, ki bu Ağustos ayı öldürülmesinden 3 ay önce Sema Piş Ezmerk, onun öldürülmesinden 3 ay önceki Ağustos ayında yazmış olduğu post yazı, İngilizce'deki post yazıda der irtibat ba Sipah-ı Pasdaran münteşir kerde bud, İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun ilişkileri hakkında bilgileri yayınlamıştı. Yani burada 3 tane cümle var. İç içe bunu şöyle toparlayabiliriz. Reuters haber ajansı haberin devamında Mesut Mevlevi'nin Ağustos ayında, yani ölmesinden 3 ay önce İran devrim muhafızlarıyla irtibatını, ilişkilerini yayınladığı konusunda bir yazı yazdığını haber veriyor. Mesut Mevlevi der in post nivişte bud. Mesut Mevlevi bu haberde yazmıştı. Men rişeye fermandihane mafya ve fasit ra mikenem. Evet. Men o zaman bunu şuraya bağlayacağız. Men rişe mikenem, kökünü kazıyorum. Neyi? Fermandehane mafyayı, mafya liderlerinin ve fesatçıların, bunu söylerken fasitlerin, fesatçıların, bunu söylerken parantez içinde orduyu kastediyor. Ordu içindeki mafya liderleri gibi hareket edenlerin kökünü kazıyorum diyor. Rişe mikenem, kökünü kaşıyorum. Bu konen değil, kenem, kökünü kazımak. Evet, yazısında bunu demiş. Der idame heman post, der idame heman post Mevlevi nivişte bud ve o yazının hemen devamında şunlar yazılıyordu. Dua konit ke anha, dua edin ki onlar kabl ezan, bundan önce, yani bu ilişkileri ortaya çıkarmadan önce ezan men ra ne koşen, beni öldürmesinler. Evet, parça çok uzun olduğu için parçayı burada sonlandıralım isterseniz. Hayırlı akşamlar.